Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine çok güzel ve bir o kadar da kolay örneklerden bir tanesinin anlatımını yapacağım. Örneği hanımlar ben yaparken üç numara şiş kullandım ve angora bir ip kullandım. Krem rengi angora. E, bu örneği hanımlar bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, yetişkin yeleklerinde e, kullanabilirsiniz. Örneği e, örmeye yeni başlayan arkadaşlar için de e, kolay olduğu için hemen yapacağınız örneklerden bir tanesi. E, şimdi örneğin beden bilgilerine geçeceğim. E, örneği angora bir ip örerseniz eğer e, önlere şöyle altı tane örnek, arkaya on üç on dört örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Yine sizin elinize göre e, değişebilir. E, bir miktar örüp e, denemenizi, sonra e, örneği kurmanızı tavsiye ediyorum. Ee, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek on tane ilmekten oluşuyor. on ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Kenara ne kadar istiyorsanız. Böyle alta gördüğünüz gibi lastik isteyen örneklerden bir tanesi. Kenara da bir miktar lastik uyguladım ben. Ee, ben örneği yaparken iki tane örnek üzerinden göstereceğim hanımlar. Ve örneğimizin yapılışına geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğin yapılışına geçiyorum. Ben yaparken yine e, angora, angora bir ip ve lila renginde bir e, ton kullanmayı tercih ettim. Şimdi örneğimizin ilk ilmeğini alıyorum. Siz bu ilmekleri kenar ilmeği olarak düşünebilirsiniz. Kenar ilmeklerimizi ördükten sonra örneğin yapılışına geçiyorum. İki tane ters alıyorum. İki tane düz, bir ters, iki düz, iki tane ters ve örnek bu kadar hanımlar. Gördüğünüz gibi iki tane kenar ilmeğini aldım. iki tane ters, iki tane düz, bir ters, iki düz ve iki tane ters ilmeğimi örerek örneğimi kurmuş oldum. Şimdi buraya bir tane düz yapacağım. Bu düz hanımlar şu görmüş olduğunuz düz ilmeğimizi oluşturuyor. Bu iki örneği birbirinden ayırmak için kullandığımız bir ilmeğimiz. Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Yine iki tane ters alıyorum. İki tane düz, bir ters, iki düz, iki tane ters ve iki tane kenar ilmeği alıp bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüzü hanımlar birlikte örelim. Yine bu örnekte terslerimizi ters, düzlerimizi düz öreceğiz. Arka e, kısımda hiçbir şey yapmayacağız. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın ben terslerimi ters örüyorum. Düz olarak gördüklerimi de düz olarak örüyorum. Örnek hanımlar oldukça kolay bir örnek. Herkesin yapabileceği örneklerden bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi ilk sıramızı tamamladık. Evet hanımlar, ilmeğin, örneğin ön yüzündeyim. Yine kenar ilmeklerimi alıyorum. Kenar ilmeğini ördükten sonra iki tane tersimi alıyorum. Bu iki tane ters de örnek boyunca devam edecek. Hiçbir işlem yapmayacağız bu terslere de. İki tane tersimizi ördükten sonra bir tane doluyorum. Bakın iki tane düz e, ilmeğimiz var. Bu iki tane düz ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Benim ilmeklerimin yönü düzgün olduğu için e, kesiyorum direkt. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgün değilse sola doğru e, kesebilirsiniz. Şey, ilmeklerinizin yönünü değiştirip o şekilde kesebilirsiniz. Bir tane ters ördüm. Bakın yine iki tane düz ilmeğimiz var. Şimdi de sağa doğru keseceğim. İlmeklerimin yönü düzgün olmadığı için ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum ve iki ilmeği birlikte bu sefer sağa doğru kestim. Bakın gördüğünüz gibi. Bir doladım, iki ilmeği sola doğru kestim. Bir tane tersimi ördüm, iki ilmeği sağa doğru kestim. Bir tane doluyorum. İki tane tersimi örüyorum. İlk örneğimizi gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Bir tane ortadaki düzümü ördüm. Şimdi ikinci örnekteyim. İkinci örnekte yine iki tane tersimizi örüyoruz. İki tane ters ördükten sonra bir tane doluyorum. İki tane ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Tersimi örüyorum. İki ilmeği birlikte yine sağa doğru kesiyorum. İlmeklerimin yönünü düzeltip bir tane doluyorum. İki tane ters ve kenar ilmeklerimi alarak bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, bu örneğe e, yeni başladığımız için bunu yarım örnek olarak düşünebilirsiniz. Şimdi arka yüzde hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Şu doladıklarımızı da arka tarafta ters olarak örüp ön yüze geçiyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, yine örneğimizin ön yüzündeyiz ve son sırasındayız örneğimizin. İki tane kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane tersimi örüyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Bir tane doluyorum. Bakın üç tane ilmeğim var. Bu üç tane, bir tane ortada ters, iki tane kenarlarda düz ilmek var. Şimdi iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra üç ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane doluyorum. Bir düzümü ördüm. İki tersimi örüp ilk örneği gördüğünüz gibi tamamladık. Şimdi ikinci örnekteyim. Yine aradaki düz ilmeğimi alıyorum. Siz bu aslında bu düz ilmek yerine başka bir ara örnek kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış bir şey. Şimdi ikinci örneğin iki tane tersini ördükten sonra bir tane düz ördüm. Bir doluyorum. Ortadaki ilmekle baştaki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve üç tane ilmeği birlikte kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz, iki tane ters, kenar ilmeklerim. Örnek bu şekilde hanımlar. Bu yarım örneğimiz. Şimdi arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, örnek gördüğünüz gibi bu şekilde, yarım örnek olduğu için bu şekilde görünüyor. Şimdi bir örneği daha yapacağım. Ee, örneği daha net e, görebilmeniz için. Yine kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane tersimi ördüm. iki tane tersten sonra iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz ve iki tane tersimizi örüp örneği bakın tekrar baştan kurmuş olduk. Alt ilk başlarken yaptığımız gibi bir tane düzümü örüyorum. iki ters, iki düz, bir ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeklerimi alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi ilk sıramızı yine tamamlamış olduk. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçelim. Evet hanımlar, örneğimizin ön yüzündeyiz. Gördüğünüz gibi daha net bir şekilde örnek e, ortaya çıkıyor. E, örnek kısa olduğu için hemen ikinci örneği de e, birlikte kurmak istedim. Daha net e, anlaşılabilsin diye. Bakın iki tane kenar ilmeğimizi ördükten sonra iki tane tersimizi örüyoruz. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru düz olarak kesiyorum. Ortadaki tersimi örüyorum. Yine kenardaki iki tane düzümüzün yerini değiştiriyoruz ve düz olarak sağa doğru kesiyoruz. Bir tane doluyoruz. İki tane ters, Örüp ilk sırayı bakın tamamlamış oluyoruz. Birinci örneğin. Zaten örnek toplamda üç sıradan oluşuyor. Gördüğünüz gibi hanımlar. Yani oldukça kolay bir örnek. İki tane tersimi ördükten sonra bir tane doluyorum. İki ilmeği sola doğru kestim. Tersimi ördüm. İki ilmeği yerlerini değiştiriyorum. Bu sefer sağa doğru kesiyorum. Doluyorum. İki tane ters, kenar ilmeklerimi yapıp bu sırayı bakın daha net görünüyor. Örnek gördüğünüz gibi. İşte bu yüzden e, örneğin e, ikinci e, aşamasında göstermek istedim size. Şimdi yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, örneğimizin son sırasındayız. Şimdi son sırayı yapacağız birlikte. Kenar ilmeklerimi ördükten sonra bakın iki tane tersimizi örüyoruz. Bir düzümüzü örüyoruz. Bir tane doluyorum. Yine ters ilmekle, ortadaki ters ilmekle baştaki düz ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum gördüğünüz gibi. Bir tane doluyorum. Bir düz, iki tane ters örüp gördüğünüz gibi bakın ikinci örneğimizi de tamamladık. Burada gördüğünüz gibi ikinci örnekte e, örnek daha e, net bir şekilde görünüyor. Bu şekilde. Alttaki başlarken e, yaptığımız örnekti. İkinci örnekte hanımlar örneği daha net e, görme şansımız oluyor gördüğünüz gibi. Bir tane düz, iki tane ters, bir düz, bir dola, iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. üç ilmeği birlikte topladım. Bir doladım, bir düz, iki ters, bir düz ve kenar ilmeğimi örüp bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Bakın bu şekilde örnek gördüğünüz gibi oldukça kolay ve güzel bir örnek. Şimdi hanımlar arka tarafta ben bütün ilmekleri gördüğüm gibi örüp ön yüze geçiyorum. Evet sevgili hanımlar, örneğimiz bu şekilde gördüğünüz gibi böyle çıtı pıtı örnek sevenler için birebir örneklerden bir tanesi diyebilirim. Ben böyle küçük örnekleri de oldukça sevenlerdenim. Bu örneği hanımlar yazlık bluzlarda da kullanabilirsiniz. Merserize iplerle, pamuklu iplerle gayet güzel olur. Atkı yapabilirsiniz. Şey böyle kol manşetlerinde kullanabilirsiniz.
elbiselerin kenarlarında kullanabilirsiniz. Yani çok e, amaçlı kullanabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Oldukça da güzel duran örneklerden bir tanesi. Bakın bu e, lila rengiyle görünüşü. Bu da krem rengi iple görünüşü. Hangisini tercih ederseniz kalın iple de örebilirsiniz. Bebek hırkalarında dediğim gibi bebek yeleklerinde çok güzel, böyle örneğe örmeye yeni başlayanlar için de oldukça kolay, kafa karıştırmayan, hemen yapılan örneklerden bir tanesi. Benim de severek ördüğüm örneklerden bir tanesi hanımlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğenerek desteklerinizi bekliyorum. Videolarımdan haberdar olmak için de zil butonuna basarsanız çekeceğim videolardan da haberiniz olur hanımlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.